Binlerce yıldır bu topraklarda yaşıyoruz.
Hasan amca bir derdin olduğunu söyledi.
Hiçbir şeyim yok.
Ben artık gideyim müsaadenizle.
Neden böyle davranıyor diye tutturdu.
Hasta deseydi.
<laughs> Sen mi hastasın?
Neden olmasın?
Hasta olduğunuzu bilmiyordum.
Öğren. Ben hastayım. Anladın mı? Ayrıca buraya gelip Janko'yu dinlediğinizde hiç kimse bilmeyecek. Anladın mı?
Anladım.
Kızlarımız. Ev halkınızı böyle yakından tanıdığım için çok memnunum.
Kızımız Kafe nerede?
Kafe geliyor galiba.
Şöyle söylüyor, bir Çerkez kültürü var, Çerkez milleti var Türkiye'de. Bu Çerkezler kimdir, neyin nesidir, ne yaparlar, ne iş yaparlar, işte nereden geldiler, ne yaşıyorlar. Biz bu oyunda onu hizmettik. Ve Kaf- e, bu bir Kafkas kökenli, Kafkasya'da yaşanmış bir yaşanmış bir hikaye anlatıyor. Kafe adında bizim kafe oyunumuz var aynı zamanda. İşte YouTube'dan falan izleyebilirler. Bu sadece müzik değil, bu bir hikayedir. Bunun bir çıkış noktası var. Sonuçta burada e, bin yüz bin yüz elli yılları anlatan, bir, bin iki yüz ile bin yüz ile bin iki yüz yıl arasında geçen bir hikaye. Her ne kadar kıyafetlerimiz buna uygun değil ama sonuçta bizi böyle tanıyor Türk halkı. O yüzden biz de bu şekilde giyinmek zorunda kaldık. Velhasıl Çerkezler kimdir, neyin nesi, adetleri nedir, habze nedir? Ee, biz burada biraz hicvediyoruz ve ironi yapıyoruz. Adetlerimizi tersten işliyoruz. Yani adetlerimize aykırı hareketler yapıyoruz. Ve e, çok kötü saygısızlık yapıyoruz. İşte bu, ama diyoruz ki bunlar bizde yok, biz bunları yapamayız. Bize buna ayıp diyoruz. Bizde haynap diye bir kelime var. Haynap ayıp demektir. Ayıp da e, hani İslamiyet'te e, Tanrı'dan sonra gelen kelime bizde. Yani haynap dediğin zaman her şey durur. Oyun durur, kavga durur, tüm hayat durur ve yeni baştan başlar. İşte biz bunu işliyoruz. Diyoruz biz e, adetlerimize, binlerce yıllık geleneklerimize karşı geliyoruz. Ama diyoruz ki bu bizim adetlerimizde yok diyoruz. Yani bazı şeyleri tersten öğretirsin. Yani yap, e, tersini işlersin, kötüyü oynarsın ki iyiyi göstermek için. Bu oyun, bu akşamki izleyeceğiniz oyun bunu anlatıyor. Hem Çerkez kültürünü anlatıyor. Demin sorduğun soru Çerkezler kimdir? İşte burada. Onu anlatıyor hem de adetlerini anlatmaya çalışıyor. Bir şekilde, az bir şekilde.
Bizim danslarımızın Ayrı ayrı bir hikayesi var. Kafe dansının da bu hikayenin tiyatrolaştırılmasını istedik ayrıca açıkçası. Bu yüzden de bunun üzerinden giderek bir, bir yönetmenimizle birlikte, Osman yönetmenimizle birlikte bize bir hikaye oluşturuldu. Ve o hikaye üzerinden de bizlerin e, burada gösterisini seyretmenize eşlik edeceksiniz.
Pandemi öncesinde tiyatro kurmaya karar verdik. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çünkü hepimiz amatör insanlarız. Ee, bir de Kafe diye bir e, kitabımız vardı Sayın Osman Bey'in. Ee, hadi bir deneyelim dendi. Pandemi öncesinde ilk oyunumuzu orada oynadık. Aslında profesyonel değiliz. Hiçbirimiz profesyonel değiliz. Farklı farklı e, mesleklere sahip insanlarız. Bir araya geldik ve Kafe oyununu e, oynamaya başladık. Dediğim gibi pandemi öncesinde başlamıştı ilk oyunumuz. Daha sonra bu akşam e, dokuz e, Haziran'da oyunumuz var. Daha sonra da inşallah diğer dostluk kulüplerinin olduğu on üç tane Türkiye'de dostluk kulübümüz var. Diğer yerlerde de oynamayı düşünüyoruz.
Elimizden geldiği kadar kültürü yaşatmak için böyle bir oyun vesile oldu. Ee, oyunu yazan Osman Çelik amcamıza Allah rahmet eylesin. Onun adına onu yazdığı bu güzel eseri canlandırıp tarihimizin bir bölümüne kesit sunmak, gelecek nesillere bir faydamız olsun. Çünkü e, dördüncü nesil olduğum halde ben Adigece'yi anlıyorum, konuşamıyorum. Yani yazıya geçmediğimiz için her geçen gün yok oluyoruz. Asimilasyon zorunlu olmasa bile doğal olarak karışıyoruz. Ee, sanırım bunlara bir vesile olur. Böyle bir günü bize yaşatan baş, başkanımız Şamil Başkan, Dostluk Kulübü'ne teşekkür ediyorum.
Babaannemle dahil oldum. Babaannem önceden e, katılmıştı. Sonra ben de istiyordum zaten. Ondan sonra katıldım. Ben ailenin yani kafenin kardeşi olacağım. Kafe e, prenses oluyor. Ben de prensesin kardeşi, ben de küçük prenses oluyorum. Evet, ilk deneyimim olacak. Çok heyecanlıyım.
Çok güzel bir aileyiz. Ee, Bizim hem koromuz hem tiyatromuz var. Bu ailenin bir üyesi olmaktan dolayı açıkçası ben gurur duyuyorum. Ee, Bundan sonra da e, çalışmalarımız devam edecek. İnşallah tam gaz geleceğiz. Ee, Güzel bir oyun izleyeceksiniz. İnşallah.
Annem, babam ve teyzemle birlikte oynuyoruz bu oyunu ve onların onların isteğiyle, onların e, ve benim isteğimle buraya geldim ve burada olmaktan mutluyum. Burada bir aileyiz sonuçta ve cidden güzel işler başarıyoruz. O yüzden çok mutluyum yani.
Kadim bir e, Çerkez kültürünün sahnelendiği bir oyundayız. Osman Çelik'in eseri Kocaeli'de ikinci kez sahneleniyor. Kafe adlı oyunu. E, herkese iyi seyirler diliyorum. E, fakat daha sonrasında da internette de seyretmelerini diliyorum.
Devam edelim hikayelerimize.
Hayır, boşuna mı konuşuyorum diye merak ettim, öyle için söylüyorum yani. Biz de amatörce bir şeyler yapıp eski kadim uygarlıklarımızdaki atalarımızı yad etmek istedik. Ama başarılı olduk mu bilemiyorum ama.